Uygulama mühendisliğinin kolay ve basit bir şekilde anlatıldığı SINUMERIK Live'a hoş geldiniz. Uygulama odaklı olan video serilerimiz yalnızca birkaç dakikanızı alacaktır. Bugün ele alacağımız konu, Sinumerik'in atölyedeki üretim işlerinizden, kalıp imalatına, yani, diğer bir deyişle, serbest formlu yüzeylere ve otomasyon, yani, seri üretime kadar size hizmet edecek sayısız kullanım alanları olacak. Bugünün programından da görebileceğiniz üzere, C N C frezelemenin ana hatlarına kısa bir giriş yapacağız ve ardından, atölye tabanlı programlama için C N C programlama, iki buçuk boyutlu konturlar, düzlemsel yüzeyler oluşturma hakkında konuşacağız. Bir sonraki konumuz ise, serbest form üretimi, kalıpçılık, kalıp uygulamaları ve son olarak, otomasyon, yani toplu üretim olacak. C N C frezelemeye bir giriş olması adına, temellerini şu şekilde özetleyebiliriz. Neredeyse tüm geometriler, frezeleme ile elde edilebilir ve bu, yalnızca bir takımın kesme hareketlerini yapması ile gerçekleşir. İşleme teknolojileri arasında daha kolay ayrım yapabilmek adına, slaytlar, farklı renklerle işaretlenmiştir. Atölye üretimi veya tek parça ve prototip üretimleri, sarı renk ile, kalıpçılık kırmızı, seri üretim, mavi renk ile işaretlenmiştir. Herhangi bir renkle işaretlenmemiş slaytlar, genel konular ile ilgilidir. Hem tek parça üretim, hem de seri üretim için, C N C tezgahlarla frezeleme işlemi kullanılmaktadır. Altını çizmemiz gereken nokta, teknolojinin aynı, ancak, üretim süreci için gereksinimlerin farklı olmasıdır. Atölye üretiminde odak noktası, iki buçuk boyutlu konturlar için düzlemsel programlama, düzlemsel işleme üzerinedir. Bunlar, kendi kendinize hesaplayabileceğiniz, yönetilebilir karmaşıklık konturları ve şekilleridir. Diğer taraftan, seri üretim için de düzlemsel operasyonlarımız mevcuttur, fakat, önemli ölçüde, daha çok sekans ile karşılaşırız. Sonuç, son derece teknik ve tamamen farklı bileşenler ve bunların son milisaniyeye kadar çok yüksek otomasyona sahip üretimidir. Ve bu, elbette, maksimum verimlilik gerektirir. Kalıpçılık, iki teknoloji arasında bir yere konumlandırılmıştır. Kalıpçılık imalatında, parçalar tek parça özelliğine sahip olduğu için, tek parça üretimde kullanılabilir.
Örneğin, bu pervanelerin, endüstrideki herhangi bir uygulamada kullanılmasından önce, tasarlanması ve prototip aşamasında test edilmesi gerekmektedir. Dikiz aynası şekli, buna güzel bir örnek olarak verilebilir. Bu şekil, daha sonra, plastik enjeksiyon kalıplamada veya benzerlerinde kullanılan bir şekil olabilir. Aynı zamanda, daha sonra seri üretimde de kullanılabilen, tipik bir kalıp imalatı örneğidir. Kalıpçılık ile atölye tabanlı programlamanın güzel bir başka örneği de, dünya kızak şampiyonunun kızağı olabilir. Bunlar, minimum parti boyutlarında üretilen, benzersiz, tekli parçalar, prototipler veya iş parçalarıdır. Burada, normal, iki buçuk boyutlu konturlarımız bulunur. Ama aynı zamanda, kalıp imalatı konturu olarak yuvarlatılmış köşeleri ve koşum yüzeyine geçişleri, çok net bir şekilde görebiliriz. Frezelemenin karmaşıklığı, parti boyutları küçüldükçe, teknolojik değişikliklere tabi olacaktır. Genel olarak şunu söyleyebiliriz, frezelemenin karmaşıklığı azaldıkça, otomasyon seviyesi artar. Elbette istisnalar olacaktır, fakat, genel olarak bu durum geçerlidir. SINUMERIK ile, makineyi programlamanın iki temel yolu arasında, ayrım yapabiliriz. Shop Mill ve Program Guide ile, makine seviyesinde programlamalar mevcuttur. Bu, SINUMERIK Operate ile bir tür sihirbaz tarafından yönlendirildiğiniz ve kontrolcüye, gerekli bilgileri sağlamanız için, komut istemine yanıt olarak çevrimleri doldurduğunuz, grafik kullanıcı arayüzünü ifade eder. Bu işlemi, makine seviyesinde programlama olarak adlandırırız. Buna ek olarak, harici programlar da bulunmaktadır. Bu, üretim planlaması sırasında uygulamaları kullanan bir C A D C A M sistemi ile gerçekleştirilir. Bu, programların harici olarak yazılacağı ve ardından bir iletişim bağlantısı, kablosuz internet, LAN, U S B flash sürücü veya başka bir ortam aracılığıyla yürütülmek üzere, makineye aktarıldığı anlamına gelir. SINUMERIK kontrolünün işlevsel kapsamı, tüm üretim görevleri için mümkün olan en iyi çözümü sağlar. Bu süreç, temel frezeleme işlevleriyle başlar. Ayrıca, kontur hesaplayıcı dahil, kontur uygulamalarını da kapsar. Tabii ki, serbest formlu yüzeyler ve hareketli özel eksenlerin gerekli tüm dönüşümleri de, bunlara dahildir. Aynı zamanda, benzersiz mill-turn uygulamaları da vardır. Son olarak, maksimum verimlilik sağlayan robot uygulamaları ile, seri üretim, göz ardı edilmemelidir.
Frezelemeye özgü C N C fonksiyonları, üç bloğa ayrılmıştır. İlk olarak, makineyi üretime hazır hale getirmek için, gerekli olan ve setup süresi olarak da adlandırılan, hazırlama işlemleri vardır. Setup sürelerini olabildiğince düşük tutmak için, halihazırda etkili takımlar varsa, yardımcı maliyetler düşecektir. Sonrasında, takım yönetimi işlevi vardır. Bu, gerekli matkapların, freze takımlarının ve kullanılan diğer takımların yönetimini optimize etmek için kullanılır. Burada da amaç, yardımcı malzemeleri ve kurulum maliyetlerini olabildiğince düşük tutmaktır. Daha sonra, her alan için ele alınan işlevsel kapsamdaki delik delme ve frezeleme çevrimleri bulunmaktadır. İki buçuk boyutlu konturlar, özellikle takım yapımında ve atölye üretiminde kullanılırken, kalıp yapımında daha az kullanılır. Bunlar, doğrudan kontrole girilen, düzlemsel işlemler ve geometrik şekillerdir. Hesap makinenizi kullanmaya gerek kalmadan, geometrileri kolay, hızlı ve güvenilir bir şekilde tanımlamak için, kullanabileceğiniz geometri ve kontur hesaplayıcı içerirler. Çizimler, manuel olarak kontrolcüye aktarılır ve konturlar, cepler ve diğer işleme teknolojileri ile sağlanır. Bunlar arasında kontur çevrimi, herhangi bir ada konturu ile ceplerden talaş kaldırma ve tabii ki artık malzemenin yüksek verimli hesaplanması, artık malzeme tespiti mevcuttur. Bunun için, büyük bir freze takımı alınır, kontur kaba işlenir ve büyük freze takımının geniş yarıçapı nedeniyle, kontura dalmadan giremediği her yerde, sistem arta kalan malzemeyi otomatik olarak algılar. Daha küçük bir freze takımı, daha sonra bunu otomatik olarak temizler. Bu, düzlemsel işlemede en yüksek verimliliği ve işlem güvenilirliğini sağlar. Bütün bunlar, atölye üretimi ve takım imalatında yapılır. Otomasyon veya seri üretimde, bu çevrimler C A D, C A M programları tarafından oluşturulur, makineye harici bir kaynaktan aktarılır ve takım yollarının tüm hesaplaması harici olarak gerçekleştirilir. D X F okuyucuyu kullanarak, kontur hesaplayıcısı, pas geçilebilir. D X F formatında dijitalleştirilmiş çizimlerin, tam otomatik okunması, manuel veri girişinin yerini alır. Kontrolcü, dijital çizime dayalı olarak, geometrik dizileri otomatik olarak oluşturur. Kalıp imalatında serbest formlu yüzey işleme, çok küçük birim miktarları veya parti boyutları, hatta bazen tek bir parça için, tipik işleme operasyonlarıdır. Elbette, daha fazlası da olabilir. Ancak, bu tür tipik serbest formlu yüzeyler, seri üretimde üretilmemektedir.
Serbest formlu yüzeyler, daha önce belirtildiği gibi, belirli kalıplar için numunelerdir. Diğer bir deyişle, plastik enjeksiyon, kalıpçılık işlemlerinde ürünlerin çoğaltıldığı kalıplardır. Serbest formlu yüzeyler üretmenin çeşitli yolları vardır. Bu teknolojinin odak noktası, çok hassas bir yüzey elde etmektir. Çoğunlukla, üretilecek bileşenin negatifleridir. Bunun için, üç eksenli işleme ile, çok iyi serbest formlu yüzeyler üretebilirsiniz. üç artı iki kinematik, daha iyi sonuçlar ve daha fazla esneklik sağlar. Ayrıca, herhangi bir şekil ve konumda, alt kesimlerin elde edilebildiği, dinamik beş eksenli işlemede kullanılabilir. Kütük malzemeden bileşenlere kadar, üretim sürecine bakarsak gördüğümüz şey C A D, C A M, süreç zinciridir. Bu süreç, hem tek parçalı üretim, yani, prototip üretimi ve atölye programlaması için, hem de, seri üretim için uygundur. Çünkü tek bir parça, seri üretim için, bir bileşen olarak C A D, C A M işlem zinciri aracılığıyla da üretilebilir. Özellikle kalıpçılık, C A D, C A M işlem zinciri olmadan çalışmaz, çünkü, birçok kalıp ve geometri, kontrol sistemine manuel olarak girmek için, çok karmaşıktır. Bu, matematiksel olarak imkansızdır ve veri hacmi açısından uygulanabilir değildir. C A D ve C A M. C A D, bilgisayar destekli tasarım anlamına gelirken, C A M, bilgisayar destekli üretim anlamına gelmektedir. Post prosesör de buna bağlıdır. Post prosesör, verileri dönüştürür ve bağlı takım tezgahı ile C N C kontrol sistemine aktarır. Bu, C A D, C A M'in sanal olduğu anlamına gelir, yani, bileşenlerin programlanmasıdır. Kontrol ve makine, daha sonra bu verileri işler. Post prosesör, simülasyonda gösterilen renkli görüntüleri, makinenin veya Siemens kontrolcüsünün, okuyabileceği bir veri formatına çevirir. Post prosesör nereden geliyor? Ya yazılımı sağlayan C A D, C A M üreticilerinden, ya da bağımsız son işlemci üreticilerinden, ya da, onu müşterilerin gereksinimlerine göre uyarlayan, hizmet sağlayıcılarından gelir. Bu, hem müşterinin ihtiyaçlarını karşılamak, hem de makinenin kontrolünü, verimli kullanmak için yapılır.
Otomasyonda veya seri üretimde, iş parçalarının akışı tamamen otomatiktir. Örneğin, çoklu bağlamalar ile, artık parçaları makineye koymanıza, işlemenize ve tek tek çıkarmanıza gerek kalmaz. Bu durumda, birden fazla iş parçası ters çevrilebilir bağlama cihazlarına yerleştirilir ve bir seferde, birden fazla parçanın işlenebilmesi için bir kez bağlanır. Bu, bağlama süreleri ortadan kalktığı için, kurulum sürelerini kısaltır. İş parçası taşıma sistemleri, işlenmemiş parçaların ve finish parçaların otomatik olarak beslenmesini ve çıkarılmasını sağlar. Ya da, sadece kısmen işlenmişlerse, yarı mamul parçalar için aynı işi görür. Bunlar, paletleme sistemleri ile, makine alanına hareket ettirilir ve hidrolik veya pnömatik ya da her iki şekilde kapatılan merkezi sıkıştırma cihazları üzerine, hassas bir şekilde konumlandırılır. Ve tabii ki, bir robota bağlantı, maksimum verimlilik sağlar. Bir robot, herhangi bir insan müdahalesi olmaksızın, bir makineyi tam otomatik olarak donatır. Böylelikle, hiçbir manuel işlem gerekmez. Robot teknolojisi, hala özel bir uygulama olmakla birlikte, endüstrinin her alanında giderek daha fazla kullanılmaktadır. Otomatik fonksiyonlar ve esnek iş parçası akışları, bir transfer hattı veya esnek üretim hattı ile daha da optimize edilebilir. Bir transfer hattı, hepsi birbirine bağlı olan, talaşlı ve talaşsız işlemleri içerir. Bu durumda, talaş kaldırmasız işlemler, talaş kaldırmalı işlemle bağlantılı olan, yeniden biçimlendirme veya büküm olabilir. Burada, son derece yüksek üretkenliği konuşabiliriz. Ancak, sınırlı esnekliği göz ardı edemeyiz. Öte yandan, esnek üretim hattımız da var. Bu, tek milli veya çok milli esnek işleme hücrelerini birbirine bağlar. Ve tüm bu esnek üretim hatları, yüksek verimlilik ve çok yüksek esneklik ile karakterize edilir. Gördüğümüz gibi, C N C tezgahlarda frezeleme, atölye imalatında, kalıpçılık imalatında ve seri üretimde yapılmaktadır. Teknoloji aynıdır, ancak süreç gereksinimleri farklıdır. Ve bugünlük bu kadar. Bir dahaki sefere, görüşmek üzere.
Siemens. Ingenuity for life.